Türkiye'nin en küçük kasayı hükmeden kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün küçük küçük küçücük bir kasayla, 900 TL'lik bir kasayla sizlerle birlikteyim canlar. Bugün bu kasayı uçurmaya çalışacağım. 900 lirayla all-in'le başlayacağım. Ben alımı yaparken biliyorsunuz ki kanalım spam altında canlar. O yüzden destekleriniz benim için çok önemli. Lütfen şimdi videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız videoya bir beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim destekleriniz için. Seviliyorsunuz, cansınız, ciğersiniz. İyi ki de varsınız efendim dedik ve oyunumuza focusing efendim. Şimdi 900 TL'miz var. Zor bir oyun olacak bizim için. Daha önceki, madem hani artık bundan sonra bu yorumları engellemek için arkadaşlar, bugün daha öncesinde bir 1500 TL bir yatırım yaptım. Kaybettim. O yüzden bugün ikincideyim. İkincide bakalım neler göreceğiz. 50x yatırdık yere. Yeşil gelemeyecek. Tek üzüntüm o be. Yeşil gelemedi ya. Tek üzüntüm o, güzel. Güzel. Alımı çıkardık. Bir ufak bir karımız var. Okey. Hiç sıkıntı değil. Gayet güzel abi. 50x olmasa bu arada patlıyormuşuz. Şu an onu fark ettim. Canımız sağ olsun. Sıkıntı yok. 1000 lirayla devam. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonra size söyleyeceğim. Kaçta tek attım. Ne kadar daha öncesinde takıldım. Vesaire gibi. Sizin merak ettiğiniz ekstra bir şey varsa yorumlarda belirtin. Onlara da özen gösterip cevaplamaya çalışırım. Canlar ciğerler. Maksat yani sizin işinizin görüleceğini düşündüğüm için söylüyorum burada. Kendime herhangi bir kanıtlama çabam yok. Zaten biliyorsunuz umurumda değil. Öteki türlü yorumlar. Ama şunu istiyorum. En azından beni izleyen adam, örnek veriyorum. Belki size bir faydam dokunur diye merak ettiğiniz bir konu vardır. Bu benim hani haberim dışındadır. O yüzden siz söylerseniz ben de bundan sonra ona göre video açılışlarında öncesinde sonrasında ne olduğunu size anlatırım. Belki bir işinize yarar. Çünkü biliyorsunuz siz yorumlara geliyorsunuz. Şurada şu kadar şu kadar yaptım dediğiniz zaman ben ciddi anlamda kendim kazanmış gibi mutlu oluyorum. Uzayan dal bizden olsun arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Bu şekilde yorumlara yazabilirsiniz. Güzel. Çok da güzel diyemeyeceğim. Kaç spinim var ya? 2 spin var. Toparla be. Şey yapamadık. Kâra geçemedik. Niye böyle oldu? Buraya oynarsam güzel bir kârla ayrılabilirim buradan. Yeşil karpuz. Hiçbiri be. Hiçbiri be. Neyse en azından bir 1000 TL daha alım yapabiliriz. Sıkıntı yok. Bir 1000 TL'lik alım daha yapabileceğiz. Şuraya iki mavi bir çarpan. Hadi artık. İki mavi bir çarpan. Tamam. Bir mavi bir çarpan. Bir mavi çarpan. Tamam sonunda be. Üzüm. Harikasın. Muz. Erik. Harikasın be oğlum. 100K. Güzel. Güzel güzel güzel. Bir 100x patlasaydı şuraya çok daha güzel olur da neyse güzel. Alım güzel patladı. 3500 bandındayız, harika. Hatta 3600 bandındayız, gayet güzel. O yüzden şöyle bir tık gene büyüttüm. Devam ediyorum. Şimdi buradan sonra işim biraz daha kolay olacak. Çünkü kasamı güzel yükselttim. Bir tık daha rahat olacağım. Devam edelim bakalım.
Çıkacak çıkacak çıkacak. Hadi bakalım. Güzel. 5 spin. Okey. Umarım 8 spinde gelen 5 uzatmalar beni birazcık kanserliyor. Umarım bu öyle bir kanser uzatma değildir. Düzgün uzatmadır. Adam akıllı adamın dibi bir uzatmadır. Çarpan güzel bu arada. Olur. Güzel. 10 spinim var. 744 lira kazanç. Harika. Toparlarız. Hadi bakalım. Boş dönme bakalım. Boş dönme canım. Ama neden boş dönüyorsun? Neden canımı sıkıyorsun ki? Ne gerek var böyle hareketlere? Bence hiç gerek yok. Sizce canlar? Sizce sevgili chat? Buraya ne oynar ki? Hiçbir şey oynamaz. Oynamadı da. Ya gerçekten money back atamayacağız mı ya? Kaç? Bir tane yedik. Ay. İçim şişti. Harbiden içim şişti. Neyse güzel ya. En azından zarar az. Hiç yoktan iyi. Okey tamam, yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz. Aldım gene bir 1.8. 1.8 aldım. 1.8 bence güzel olacak. 1.8 ödeyecek. Totemler tam, inançlar güçlü. Hadi bakayım. Hadi bakayım oğlum. 200'üm şuraya. Harikasın. 4 tane erik. 5 tane neydi? 2 tane Snickers. Bir tane bisküvit fravla. Bir tane cubun. Hadi cubun. Hadi cubun. Yeşil cubun. Harikasın cubun. Cubun koydu çocuğu. 2 tane muz veriyorsun cubuncum. Sen. Ya sen harika bir detaysın be cubun. Sen harikasın be cubun. Güzel oğlum. Güzel oğlum be. Güzel be cubun. Helal be. Nice oğlum. 13, 14, 15. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Gayet güzel abi. Gayet güzel. Şimdi de bu kasayı korumamız lazım. Çünkü bir elde alım yaparım. Oyun yok hani harbiden mi açmış yoksa sadece bir defaya mahsus mu ödeme yapacak? Umarım ya çok açılmayalım kasamız. Ay, kasamızı koruyalım. 50'yi de kaçırdık. Ah lan. Ah lan. Güzel. 15.250 abi. Kasamız uçmuş durumda. 1.800'de devam edeceğim. Çok açılmayacağım. Kasam çok güzel. Kasamı hiç etmek gibi derdim yok. Kasam çünkü gerçekten harika durumda. Zorlamayacağım abi. Tertemiz yolumuza devam. Pişman.
Şimdi üzüm muz. Sonra güzel bir çarpan buraya. Hadi bakayım paşa. Jelibon gelemez zaten. Elma. Güzel. Muz çarpan. Olur. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Güzel. Gayet başarılıyız. Hadi bakalım. Hadi be paşa be. Boş dönmeden bir güzellik be. Lütfen be. Hadi be. Yapma be. Batırdı. Eşek sıpası. 1800'le devam. Ya en azından 9'un altına düşmeyelim. Yani 9 ile başladık. 10 katlarız. 9'da bırakırız en kötü. Aklımdaki düşünce fikir o. Güzel. Güzel. Karpuzu da verdim buraya. Mavi karpuz. Erik de 2 tane olur. Güzel. Hadi bir de yeşil lan buraya. Oh lan. Çarpanı kes. Çarpanı kestin mi Cano? Çarpanı kestin mi Cano? <laughs> Güzel. Kestin mi çarpanı be? Güzel oğlum. Harikasın be oğlum be. Seviyorum lan seni. Seviyorum lan seni Bonanza. Canımsın be. Canını yerim be. Güzel. Kasamız kaç oldu lan? Kasamız bayağı oldu bu arada ha. Kasayı temiz katladık. Güzel. Oyunu biraz daha. Muz, mavi. Harikasın. Karpuz şimdi oğlum. Güzel. Hadi bir mavi daha lan. Çok zor da. Neyse sıkıntı yok. Güzel. Buradan da bir ödeme koparacağız. Başarılı. Başarılı. Gayet başarılı. Bir kasa başlangıcım kadar kar etmek beni o kadar mutlu ediyor ki abi. İliklerim titriyor. 19.471 TL. Bir tane daha alacağım son. Görüyorsunuz öderse 1800 lira ödüyor zaten. Hem kasamı eritmiyorum. Hem de mis gibi yoluna bakıyor çocuk ya. Mis gibi oynuyor ya. Niye karışayım ki adama ya? Güzel. Muz verdim 2 tane araya. Şekerle de muz kesmezsin be güzelim. Ya onu o hareketi şekerle yapmazsın mesela yani. Başka bir şeyle olur da. Çarpanla kes mesela. Neden şeker? Güzel. Hadi. Muzları verdin şuraya. Üzümleri aldım. Güzel 50x olur. Oldu bu iş. Oldu bu iş. Be. Oldu bu iş. Be. Güzel. Kasam 20k bu arada. Çiçek gibi. Çiçek gibi be. Harika oyun. Harika oyun. Ağzımı açamam. Gayet güzel. İstediğim yere getirdim kasayı. Salacağım. Kasayı tamı tamına güzelce katladık. Burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize de iyi bakın canlar.